Birinci soruda A teğet noktadır. Merkezle teğet nokta birleştirilirse diklik oluşur. Burası doksan derecedir. İkizkenar üçgenden B açısı da x'tir. Çemberin yarıçapları eşit olduğu için burası da x'tir. X'leri toplarsak iki iç bir dıştan burası iki x'tir. Bu üçgenin iç açılarından üç x eşittir doksandan x ne bulunur? otuz bulunur. C şıkkı. İkinci soruda O B yarıçap, O A da yarıçaptır. Bu da eşittir. O ile C'yi birleştirecek olursak bu da yarıçaptır. Bu da eşittir. O zaman bu açı otuz derecedir. otuzları toplarsak bu açı altmış derece bulunur. Bakın ikizkenardan bu açı da x'tir. X ile altmışı toplarsak bu açı x artı altmış bulunur. İkizkenardan burada x artı altmış bulunur. Bu üçgenin iç açılarından üç x artı altmış altmış yüz yirmi eşittir yüz seksen. yüz yirmiyi öbür tarafa atarsak altmış, x de buradan yirmi bulunur. C şıkkı. Üçüncü soruda D E ile C F paralelmiş. E D O açısına alfa, F C O açısına da beta diyecek olursak bizden alfa ile beta'nın toplamı soruluyor. Paralel doğrularda M kuralından bu alfa ile beta'nın toplamı bu açıyı verir. Burası alfa artı beta'dır. Bakın yirmi derece teğet kiriş açısıdır. Baktığı yay kırk derecedir. yirmi beş de teğet kiriş açısıdır. Baktığı yay elli derecedir. elli ile kırkın toplamı bu yay doksan derecedir. Merkez açıdan alfa ile beta'nın toplamı da doksan derecedir. Cevap D şıkkı. Dördüncü soruda O A ile O B yarıçaptır. Bunlar birbirine eşittir. İkizkenar üçgen oldu. Burası da x'tir. C ile O'yu birleştirecek olursak D noktası orta nokta ve dik olduğu için bu da ikizkenardır. O zaman burası da x'tir. Bu x'leri toplayacak olursak iki iç bir dıştan burası iki x bulunur. İkizkenardan burası da iki x'tir. Bu üçgenin iç açılarından beş x eşittir yüz seksen. yüz sekseni beşe bölersek x otuz altı bulunur. D şıkkı. Beşinci soruda bu eşitliklere M M diyecek olursak çemberin yarıçapı iki M bulunur. O ile B'yi birleştirecek olursak burası da çemberin yarıçapıdır. Bu da iki M bulunur. Burası da doksan derecedir. iki M'ye M hipotenüsün yarısı olmuş. Bu otuz altmış doksan üçgeni demektir. Burası otuz, burası da altmıştır. O zaman buraya ne kalır? elli kalır. İkizkenar üçgenden ellinin tabanları altmış beş altmış beş bulunur. Buradan x açısı da altmış beş otuz daha doksan beş bulunur. C şıkkı. Altıncı soru da seksen beş teğet kiriş açısıdır. Baktığı yay da iki katı yüz yetmiş derecedir. C ile D'yi birleştirecek olursak yüz yetmişe bakan bu açı da seksen beş derecedir. seksen beşten kırk beşi çıkartacak olursak bu açı kırk derece bulunur iki iç bir dıştan. kırkın baktığı yayda burası seksen derecedir. seksene bakan x açısı da teğet kiriş açıdan yarısıdır. kırk derecedir. E şıkkı.